Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Haftanın ilk gününde Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haber saatinde karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Türkiye genelinde yapılan online halk oylaması sonucunda 2025 yılı kent ve başkan ödülleri kapsamında yılın en başarılı belediye başkanlarından biri seçildi. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Türkiye genelinde yapılan online halk oylaması sonucunda 2025 yılı kent ve başkan ödülleri kapsamında yılın en başarılı belediye başkanlarından biri seçildi. Ödül, Kayseri'de Kent ve Başkan Dergisi tarafından düzenlenen görkemli törenle takdim edildi. Başkan Ömer Günel adına ödülü Kuşadası Belediye Meclis Üyesi Tahsin Barış Çınar aldı. Çınar, törende yaptığı konuşmada bu ödülün halkın güveninin ve takdirinin bir sonucu olduğu vurgulanarak Türkiye genelinde tüm belediye başkanları arasında halkın oylarıyla bu ödüle layık görülen belediye başkanımız Ömer Günel adına burada bulunmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Başkanımız Sayın Ömer Günel'in liderliğinde Kuşadası için üretmeye, hizmet etmeye, halkımız için çalışmaya devam edeceğiz. Başta bize güvenen halkımıza ve bu organizasyonu gerçekleştiren Kent ve Başkan Dergisi'ne teşekkür ederim dedi.
Ve Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel adına Tahsin Barış Çınar Belediye Meclis Üyesi sahneye davet ediyoruz. Deniz Ticaret Tarihi Müzesi.
Kuşadası Kars, Ardahan, Iğdır Derneği tarafından Adagöl'de Nevruz Bayramı kapsamında şenlik düzenlendi. Kuşadası Kars Ardahan Iğdır Derneği Adagöl Mesire alanında Nevruz Şenliği düzenledi. Etkinliğe Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Belediye Başkan Yardımcısı Seyfi Seyhan Süvari, Ayşegül Dağlı, belediye meclis üyeleri ve dernek üyeleri katıldı. Belediye Başkanı Ömer Günel vatandaşlarla sohbetler ederek dernek üyeleriyle birlikte Nevruz ateşini yaktı. Şenlik ateşinin yanmasıyla başlayan etkinlik, müzik eşliğindeki danslar ve çeşitli etkinliklerle devam etti. Nevruz Şenliği'nde konuşan Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, bahar bayramları umudumuzu hiçbir zaman kaybetmediğimizin göstergesidir. Birazdan ateşi yakacağız ve hep beraber bu ateşin etrafında birlik ve beraberliğimizi ifade edeceğiz. Hepinize umudunuzu yitirmediğiniz mutlu yarınlar diliyorum diye konuştu.
Kuşadası'nda Kültürler Buluşuyor projesi kapsamında Ankara'nın Yeni Mahalle, Aydın'ın Söke ve Sivas'ın Divriği ilçelerinden gelen 30 öğrenci ve öğretmen müzeleri ve turistik yerleri gezdi. İzliyoruz. Kuşadası Belediyesi Kültürler Buluşuyor projesine ev sahipliği yaptı. Proje kapsamında 30 öğrenci ve 15 öğretmen Çalıkuşu Kültür Evi, Mineral ve Fosil Müzesi, Necati Korkmaz Mikro Minyatür Müzesi, Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı, Güvercinada'da bulunan Deniz Ticaret Tarihi Müzesi, Haluk Perk Kahve Evi ile Rosemary Ana Evi'ni ziyaret etti.
Kervansarayı gördünüz, kale içini gördünüz. Öküz Mehmet Paşa'dan çokça sık duydunuz. Öküz Mehmet Paşa'nın devrinde yine yapılan iç kale dediğimiz bu tahkimat noktası. Tahkimat noktasından kastım aslında limanı ve kaleyi koruyan bir gözetleme kulesi. Kervansaray.
Sivas Divriği Belediye Başkanı Cihan Deniz Akbaş'ın da katıldığı gezide öğrenciler ve öğretmenler müze ve turistik alanlarda keyifli vakit geçirerek hatıra fotoğrafları çekildi. Gezi sonunda öğrenciler ve öğretmenler Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'e teşekkür etti. Kuşadası'nda otel personelini taşıyan servis aracının devrilmesi sonucu 12 kişi yaralandı. Kuşadası'nda otel personelini taşıyan servis aracının devrilmesi sonucu 12 kişi yaralandı. Kaza, Kuşadası Selçuk Karayolu Kuştur mevkiinde cumartesi günü saat 15 sıralarında meydana geldi. Otel çalışanlarını taşıyan Kamil D idaresindeki servis minibüsü, yağış nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi nedeniyle yoldan çıkarak devrildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan şoför dahil 12 kişi ambulanslarla Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor. Bu arada bir kazada çarşı merkezde yaşandı. Ehliyetsiz sürücünün kullandığı motosiklet yolun karşısına geçmek isteyen vatandaşa çarptı. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kameralarına an be an yansıdı. Kuşadası'nda ehliyetsiz sürücü FE'nin kullandığı motosiklet yolun karşısına geçmek isteyen vatandaşa çarptı. Yola savrulan vatandaş ambulansla hastaneye kaldırılırken kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Karşıdan karşıya geçerken yaya geçitinden sol taraftan gelen son süratli bir motor bana çarptı. Kendime geldiğimde hastanede bana kolumun kırık olduğunu, alnımda darbeler aldığımı ve burnumda kırık olduğunu, kaburgalarım kırık olduğunu söylediler. 15 yaşındaki bir çocuğa motor verilmez. Motorun ehliyeti olmayan kişi de bu şekilde hale geldim. Belki ben yerimde başkası da olabilirdi. Bu denetimlerin yapılması lazım. Çok eksik görüyorum. Yani çocuklara 15 yaşındaki ehliyetsiz bir çocuklara motor kullanılmasına yani size arz ediyorum. Yani bunun ilgilenmesini istiyorum.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel tarafından çocukların trafik eğitimi alması amacıyla kente kazandırılan Şehit Fethi Sekin Trafik ve Eğitim Parkı'nın son misafirleri 7 Eylül ve Güzelçamlı Mustafa Kemal İlkokulu öğrencileri oldu. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel tarafından çocukların trafik eğitimi alması amacıyla kente kazandırılan Şehit Fethi Sekin Trafik ve Eğitim Parkı'nın son misafirleri Güzelçamlı Mustafa Kemal İlkokulu öğrencileri oldu. Öğretmenleriyle birlikte parka gelen öğrenciler polis ekiplerinden uygulamalı olarak trafik kurallarını öğrenirken eğlenceli vakit geçirme fırsatı da buldu. Eğitim araçlarına binen öğrencilere trafik ortamı, kuralları, kültürü ve kazaların en aza indirilmesiyle ilgili bilgiler verildi. Yaya geçidini nasıl kullanacakları da gösterilen öğrencilere ayrıca trafik ışıkları ve trafik tabelalarının anlamları da öğretildi. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Hafta içi her akşam bu ekranlarda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.